Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Outlast birin ikinci bölümüyle kaldığım, ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve hala buradayım, yani kayıt dışı oynamadım. Hemen devam edelim. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar abone olursanız ve like atarsanız teşekkür ederiz, ederim. Ayrıca kick nokta com'dan WeLLDoRN alt çizgi yirmi beş hesabına gelerek de yayınlarımızı takip ederek de yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Evet, buraya sonra geleceğiz. Aynı gün olmasına gerek yok bence. Fuck off. God damn it. Her yerde kilitli ya. Çok koşmasak mı? Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? İyi, yeni kurban kesilmiş bu. Abi buzdolabı yok mu? Şunları buzdolabına koyun ya. Selam aleyküm abi. Nasılsınız ya? Hemen pil alayım. Ağzına sıçayım. Etme. Ya bak, kapıyı niye kapatıyorsun ki güzel abicim yani? Ayıp değil mi? Ayıp denen bir şey var. Amına koyma. Fitness. Fitness mi yazıyor mu? Ne yazıyor ya? Jumpscare atma. Witness. Ne demek bilmiyorum. Abim yanlışlıkla şey sıçmış. İshal sıçacakken kanlı sıçmış. Hani Skibidi tuvalet gerçek değildi. Bak gerçek işte. Bak. Bak kafası burada. Eli de burada. Gerçek diyenler utanır mı? Gerçek değil diyenler utanır mı bilmem. Hmm, A K kart mı lazım? Ben de diyorum burada K kart olması lazım ama. Babacım K kartınız nerede tam olarak?
Kanka bu oda herhalde çarpılıyor mu? Aa, çarpılıyormuş. Bu oda herhalde boş beleş değildir yani. Devam edelim. Ha diyorsun. Kafası ters dönmüş. Ah be abi. Kafası ters dönmemiş de beli kırılmış galiba. Şunu alayım. Pardon. Altta battım yanlışlıkla. Şunu okuyalım. Hemen okuyorum size. Gönderen Helen Granat. Konu Proje Walrider yerinde inceleme. Sayın Baylar, tam rapor beklendiğinden The Murkoff Corp'un acil bir işlem yapması gerekmiyor. Project Walrider'ın kar potansiyeli şaşırtıcı derecede yüksek olmaya devam ediyor. Dört ölüm olayı, eğer deliller doğru şekilde yönetilirse herhangi bir dava açılmasını imkansız kılacak kadar belirsiz veriler içeriyor. Proje Walrider tehlikeli bir girişim olmaya devam ediyor ve neredeyse kesinlikle daha fazla can kaybı olacak. Ancak diğerlerinde olduğu gibi aile ve hükümetin hastalara olan ilgisi o kadar düşük ki yasal işlem ihtimali neredeyse yok denecek kadar düşük. Morfojenik motor terapisi çalışan modeller üretmeye yaklaştıkça hastalar arasındaki şiddet artıyor. Ancak fiziksel ve kimyasal kısıtlama, kısıtlamaların bir kombinasyonu sürekli kontrol ve kârı garantilemek için yeterince etkili olduğu kanıtlandı. Saygılarımla Helen Granat. Murkoff Legal Mitigation Dept. Yani burada e, Walrider projesiyle insanlar yani deney için ölüyor muhtemelen, benim anladığım kadarıyla. Ve burası akıl hastanesi olduğu için muhtemelen onlar üstünde denemek daha kolay geliyor. O yüzden, o zaman devam edelim. Ama ben Keycard'ı niye bulamadım ya? Ben Keycard'ı bulabilmem lazımdı.
Chat'te izleyen varsa bu arada yazarsa Keycard'ın nerede olduğunu bilen. Bende bir eşeklik var çünkü şu an acaba şeyde mi ya? Sen bilmiyorsun zaten, sen şeysin, ilk defa görüyorsun Dörtlü. Burada olabilir mi? Abicim bana bir keycard verin ya. Oyda. İpten battık be ya. Ne lan? Adamın üstüne çıktım, pardon ya. Burada bir toplu kurban kesimi olmuş galiba ya. Ama kapalı ortam ortamda kurban kesilmez diye biliyorum da neyse. Ya bir tane babacım öyle kalkma ya lütfen. Abi ne izliyorsun? Esra Erol mu? Hmm. Şeyse önünden geçsem acaba, kusura bakma. Ben şöyle bir geçeyim abi. Ay pardon. Evet buradaymış keycard. Her yerde de bir telefon çalıyor ya. Tam Müge Anlı da olabilir. Deneyelim, açılmaz ama. Abi şöyle bir şeyin müsaaden varsa ben bir daha geçiyorum şöyle ama. Vallahi derin de iyi olmuş zırh gibi. Senin dediğini dedim zaten Gökte.
Get them out! Please!
Siktir lan.
Amına kodum. Koş. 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 Ne koyayım, ne oluyor lan? Oğlum. Kaç. Kaç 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 kaç. Ekranına geliyor. Çok geç. Girmesek mi ya? Tamam girelim. Tamam şu kapıyı kapatalım o zaman. Selamünaleyküm abi. Hayda. Ha evet, o chat çok geç yenileniyor ya. Şöyle bakalım. Secret System güvenlik sistemine erişiliyor. Hayda. Hayda. Sıçtık. Kalk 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 kalk. Gir. Gir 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 gir. Savaşmaya devam edelim. Ses çıkarmamam lazım şu an. Hiçbir şeye dokunmuyor şu an. Buradaydın. Değil miydin? Küçük domuzcuk. Seni bulacağım. Uh. Siktir git lan. Hayır. Git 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 gel. Gelme git gelme git. Gelme git. Çıkmam ki. Çıkmam ki. Çıkmam. Çıkayım mı? Bismillah.
Adamlar gitmiş. Sanırım buraya girmem gerekiyor. Ah siktir. Sıçtık. Ne oluyor? Allah, bunu açılacağını hiç düşünmemiştim. Ha, bura bura mı? Tamam. Adam kapıyı kurmuş. Anasını satayım. Bitiyor, pilim bitiyor. Nasıl değiştireceğim? R. Oo, böyleli. Kapıları ne? Kapıları ne ara kapattın oğlum ben? Oğlum ben buralara az önce baktım zaten. Skibidi tuvalet. Evet öyle. Abo komple hepten battık ya. Hayda. Abi pil çok çabuk bitiyor ama. Bunları okurken oyun duruyor mu acaba? Duruyormuş, tamam. Hemen okuyalım. Evet. Diyor ki MKUltra programı siyah belgeno birinci alıntı. Kime dosya konu hipnotik deney ve araştırma on Şubat bin dokuz yüz elli dört. Çarşamba on Şubat bin dokuz yüz elli dörtte Colorado'daki Mount Massive koruma alanının on üç numaralı binasında aşağıdaki deneklerin kullanıldığı hipnotu-, hipnotik deneyler ve araştırma çalışmaları sü-, sürdürüldü. Kısaltılmış materyal. Birinci, bir önceki gecenin post, post hipnotik uygulaması parmak işaret etti. Uyuyacaksın. Gerçekleştirildi. Bayan Jackson ve Pierce hemen daha fazla telkin olmadan derin hipnotik duruma geçtiler.
Bayan Pierce daha sonra daha önce herhangi bir şekilde ateşli silahlardan korktuğunu ifade etmişti. Bayan Jackson'ı şimdi derin bir hipnotik uykuda uyandırmak için elindeki her yöntemi kullanacağı ve bunu başaramazsa yakındaki bir tabancayı alıp Bayan Jackson'ı ateşleyeceği konusunda bilgilendirildi. Öfkesinin o kadar büyük olacağı ve uyanmadığı için Jackson'ı öldürmekten çekinmeyeceği konusunda bilgilendirildi. İkinci, Bayan Pierce bu önerileri yerine getirdi. Hemen ikinci sayfa. Mektupta Jackson'a boş pnöma-, pnömatik tabanca ateşlenmesi ve ardından derin bir uykuya dalınması da yer alıyordu. Uygun öneriler yapıldıktan sonra ikisi de uyandırıldı ve tüm sekans için tam bir hafıza kaybı yaşadı. Bayan Pierce'e tekrar silah verildi ancak silahı uyanmış bir halde almayı veya operatörden kabul etmeyi reddetti. Yukarıdaki sekansın gerçekleştiğini kesinlikle reddetti. Burada bayağı cidden akıl hastaları falan sıkıntı yani. Abi sen buraya niye geldin ki yani diye sorarlar adama.
Who's there?
Benim. Neyse ben değilim, boş ver sen. Şimdi ışıkları mı açmaya çalışacağım? Turn on the iki gas pumps. <laughs> iki gas pumps ama. Two gas pumps main breaker. Jeneratörü çalıştırmak için iki tane daha dokunmam lazımmış. İki tane şeyi indirmem lazımmış. Biri buradadır. Çok ses çıkardım. O asiktir geliyor, bir şey geliyor. Hepten battık ya. Aa, koşuyor. Valla dombur dombur koşuyor. Geldi. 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 Git lütfen. Lütfen. Değiştir çabuk. Gitti galiba.
Aa pil. Aa, orada. Sektör. Arkasından gidersen bence bir şey olmaz. Geliyor. Ağzına sıçayım. Lan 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 lan. Yanlış tuşa bastım. Çok korktum bir an. <sighs> Uh. Abi. Ne yapacağım ben? Nasıl çıkacağım? Hayda. Yayındaki arkadaşları takip ederseniz size zahmet. Çık lan. Ağzına bile, ağzına bile sıçarım ben bunu. O siktir, burada şey yok muymuş lan? Aa. Aleykümselam kanka. Takip edersen Evet, Instagram açacağım da yayından sonra halledeceğim o işi. Kick izleyelim, bir takip edersen teşekkür ederim. Bir de YouTube'a gidiyor bu video da. YouTube'dan da bir abone olursan. E, ışık geldi mi şimdi? Çok koştum, yapma öyle. O ne öyle? Allah. Hepten battık. Vallahi battık. Görmüyor musun? Ciddi görmüyor musun? Allah bana, vallahi bana yap. Lan iki tane jeneratör açtım ya zaten. Ciddi olamazsın ya. Neredeyim ben? İkinci defa gelmedi ya. Zaten birincisi bizden değildi. İlk, ilk izleyicimsin bu arada, eğer hala yayındaysan. Sanırım bir tane pilim var ve sıçtık yani. Evet, bitti mi? Galiba bitti şu an pil. Hala bitmemiş. Geçti. Burada varmış. Valla çıkacaktım ha. Ha, iki tane pilimiz varmış lan. Sağda yazıyor. Kanka bu açık değil mi? Açık. Sağdakini de açtım ben. Ananın amı. Ne what the hell is that ya? Göremez ki, göremez ki. Bu video bayağı uzun oldu. Gelme ya. Şu adamdan kurtulursam. Abicim gider misin ya? Oyun bu kadar zor değil. Ben niye bu kadar kasıldım ya? Gidiyor. Koş anasını satayım.
Tam ge- geliyor galiba ama. Uç. Ses kasacağız çünkü şarjım bitiyor. otuz altı buçuk.
Just another ghost.
Geliyor sandım ya. Lan İki jeneratörü de çalıştırdım, niye olmadı ki? Ay yavaştan videonun sonuna gelelim gerçekten ama şuna basmam lazım. Ya sen ne gevşek bir varlıksın, anasını satayım. Yürü git ya. Ağzına sıçayım. Gelmiş lan. Ağzıma vurdu. Çok korktum ya. Ölüyordum. Oğlum nereden gördün sen beni ya? Oo. Abo. Adam Backrooms'a gitti yalnız. Aa, yine pil bitiyor. Üç tane mi basmam gerekiyor? Üç tane değildir ya. Yalnız bu gevşek beni bu karanlıkta nasıl görüyor ki? İki gaz pump diyor. Gidiyorum ben buradan ya. Ayağımı çaldım. Ah. Ciddi olamazsın değil mi ya? Abi ben niye geçemiyorum burayı ya? Bu kadar zor bir yer değil burası ya. Kara yürüyüp gider misin artık?
Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, geçemiyorum. Bunun YouTube'dan falan bakmam lazım nasıl geçtiğimi. Hem de video zaten çok uzun oldu. O yüzden kendinize iyi bakın. Kimseyi kafanıza takmayın. Ee, hayırlı günler dilerim. Hayırlı günler, bol güneşler. Görüşürüz.